Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Ada Masalı dizisinin iki güzel oyuncusu Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan güzel paylaşımlar geldi. Bu güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz bir gazeteye, bir çekime güzel fotolar sergilediler arkadaşlar. Evet, bir yerde iki güzel oyuncu bir yerde çekim yaptırdı arkadaşlar. Şu an izliyorsunuz şu görüntüler arkadaşlar. Çok güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Sizlerle sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bildirim butonlarını da aktif ederek bu tarzda attığım karelerden anında haberdar olursunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Dizi Haberleri.